Arkadaşlar bugün sizlerle yüzdeler konusunda bir taktik çalışması yapacağız. Verilen bir sayının belli bir yüzdesi nasıl daha pratik hesaplanır birlikte inceleyelim. %100 arkadaşlar bir sayının kendisidir arkadaşlar. Kendisi, yani bir diğer ifadeyle parantez içinde yazalım onu da, tamamı. Peki 120'nin %100'ü yani kendisiydi arkadaşlar. 120'nin %100'ü 120'dir arkadaşlar. Peki 120'nin %50'si. Bakın %100 tamamı demiştik. %50 ise %100'ün yarısı. Dolayısıyla ben diyeceğim ki o zaman her sayının %50'si o sayının yarısına eşittir. Peki yarısını nasıl buluyorum? Böl 2'ye, 2'ye bölersen yarısını bulursun. 120'nin %50'si 122'ye bölüyorum. 60'tır arkadaşlar. Peki %25. Bakın %100'ü tamamıydı. %25'i ise neyidir? Çeyreğidir. Nereden anladım? Bakın 100'den 25'e nasıl gidiyorsun? Bölü 4 yapman lazım. Çok güzel. 100'den %25'e bölü 4 yapıyorsan ben buna diyorum ki o zaman %25'i de çeyreğidir. Ne yapacağım? Bölü 4 yapacağım arkadaşlar. 120'yi 4'e bölersem, 120'yi bölemeyenler hemen şu kenarda şu şekilde bölebilir. 124'e bölersek 30 çıkıyor arkadaşlar. Peki devam edelim. 120'nin %20'si. %20 ne demek? Bakın tekrar inceleyelim. Tamamı %100'dü. %20'si ise %100'den %20'ye nasıl gidersin? Bölü 5 yaparsan gidersin. Ha, 5'te 1'iymiş o zaman. %20 5'te 1'i demekmiş. 5'te 1'i. Nasıl yazarım? Nasıl bulurum 5'te 1'i? Bölü 5 yaparak. Peki 120'nin %20'sini pratik olarak ne yapıyorum? 5'e bölerek hemen buluyorum. Şu köşede bulayım. 120'yi bölü 5 diyorum. 12'nin içinde 2 defa 2 kere 5 10 çıkardım. 0 2 20. 20'nin içinde 4 defa 4 kere 5 20 çıkardım. 0 0 24'müş arkadaşlar. Devam edelim. %100 tamamıydı. Bu sefer nereye geçtim? %10'a geçtim. Tamamından %100'den %10'a nasıl geçersin? 10'a bölmen lazım değil mi? Yani 100'den 10'u nasıl elde ederim diye düşünüyorum. 10'a bölmem lazım. Çok güzel. O zaman %10 ne demekmiş? 10'da 1'i demekmiş. 10'da 1'i. Yani bölü 10 yaparsam çok rahat bir şekilde 10'da 1'ini bulurum. Yani %10'unu bulurum. Peki 120'yi 10'a bölüyorum. %10'unu bulmak için şu köşede hemen böleyim. 120'yi 10'a bölersen sıfırlar gitti. Kaç kaldı? 12 mi kaldı? Devam edelim. 120'nin %1'i. %1 ne demek arkadaşlar? Bakın tamamı %100. %100'den %1'e nasıl gidersin? Bölü 100 yapman lazım. Bölü 100. Yani %1 adı üstünde arkadaşlar. %1'iymiş.
Nasıl peki bulacağım? Bölü 100 yaparak bulacağım. Bulalım. 120'nin %1'ini buluyorum. Bakın dikkatle izleyin. 120'yi 100'e bölüyorum. Sıfırlar gitti mi? Sıfırlar gitti. Ne kaldı? 12 bölü 10. İstersen sadeleştir ama hiç gerek yok. Şöyle yap. 1,2 diye yazsam olur mu? Olur. Nasıl olur? Bakın altta eğer ki sonu sıfırlı bir sayı varsa, yani 1 ile başlayan virgülü şuradan ayırıyordum değil mi? 1,2 yazdım. Hemen geçtim diğer örneğime. Evet, devam edelim. 300'ün %100'ü. Neydi arkadaşlar? %100 kendisi. Çok uzatmaya gerek yok. Yani 300'dür. 300'ün %50'si. Diğer slayttan hatırlayalım. Neydi %50'si? Yarısı. Bölü 2 diyorduk değil mi? 300'ü 2'ye bölersem 150 midir yarısı? 300'ün %25'i. Diğer slayttan hatırlayalım. Neydi? Çeyreği. Çeyrek ne demek? Böl 4'e demek. 304'e bölersen 75'tir arkadaşlar. Yani aslında ben nereden buldum kafamdan? 150'nin de yarısı olmuyor mu? Bakın %50'si 150 idi. O zaman %25'ti. %25 50'nin yarısı olduğu için 75 olacak. Peki hızlıca devam edelim. %20'si. %25 neydi arkadaşlar? Diğer slayttan hatırlayalım. 5'te 1'i demiştik. 5'te 1'i yani böl 5'e demiştim. Hocam benim aklıma gelmedi. Bakın hemen şurada. 100'den 20'ye nasıl gidersin? Bölü 5 yapman lazım. Çok güzel. O zaman 300'ün %20'si de 300 hemen 5'e bölersen 30'un içinde 6 defa 6 kere 5 30 çıkardım 0 0 0 geldi buraya bakın şuradan 60 arkadaşlar, 60'mış. Peki %10 diğer slayttan hatırlayalım. 10'da 1 demekti. 10'da 1 idi. 10'da 1'i. Nasıl buluyordum? Bölü 10 yapıyordum. Çok güzel. 310'a bölersen hemen şu köşede böl. Sıfırlar gitti mi? 30. 300'ün %1'i. %1 arkadaşlar adı üstünde %1 idi. Kendisi %1'i. Yani bölü 100 demekti. Peki 300'ün %1'i ne olur? 300'ü 100'e böleceğim. Çok güzel, sıfırlar gidiyor galiba. Sıfırlar gitti. 3 bölü 1'den 3 mü kaldı? Hemen geçtim diğer slayta. 28'in %100. Artık şu ortayı yazmak istemiyorum. Özellikle %100'e. %100 kendisiydi arkadaşlar. Artık bunu bileceğiz. 28. %50'si neydi? Yarısıydı. Yani bölü 2 yapıyordum değil mi? 28'i bakın 2'ye bölersem, 28'i 2'ye bölersem %50'si 14'müş. 28'in %25'i. %25 arkadaşlar bölü 4 de hatırlayalım. Niye? Çeyreğiydi. Bir şeyin çeyreğini nasıl bulursun? 4'e bölerek bulursun. 28 4'e bölersen 7.
%20'si, %25'i 5'te 1 idi. Yani bölü 5 yaparak buluyordum ben %20'sini. 28'i 5'e böleceğim. Evet, 28'i 5'e nasıl böleceğim? 28'i 5'e tam bölünmüyor. Nasıl böleceksiniz? Şöyle bir bölme işlemi yapacaksınız. 2'nin içinde 5 yok. 28'in içinde 5. 5 defa 5 kere 5 25. Çıkardım 0 3. 3 kere 5. 3'ün içinde 5 yok. Şuraya bir virgül atıyorduk, hatırlayalım. Şuraya bir 0 atıyorduk. 30'un içinde 5. 6 defa var. 6 kere 5 30 çıkardım 0 0. 5,6'ymış arkadaşlar. Güzel, devam edelim. 28'in %10'u. %10 arkadaşlar 10'da 1'i demekti. 10'da 1'i. Nasıl buluyordum? Hatırlayalım. Bölü 10 yapıyordum. Çok güzel. Ben 28'i şurada 10'a bölersem şu köşede. Daha yeni bahsetmiştik. 1 ile başlayıp 0 ile biten yani 100, 10, 100, 1000 gibi virgül atabiliyorduk. Ben ne yapacağım? Bakın bir tane sıfırım olduğu için elimde bir virgül kaydıracağım. Yani şu sondan araya bir virgül atacağım. Yani virgülden sonra bir basamağı olacak. 2,8 arkadaşlar. Geldim sonuncuya. 28'in %1'i. %1'i neydi arkadaşlar? Adı üstündeydi. %1'di. %1'iydi. Bölü 100 yaparak buluyordum. Peki 28'i nasıl böleceğim ben 100'e? 28'i 100'e bakın şu şekilde böleceğim. Aynı şuradaki mantık, şuradaki mantığın aynısı. Eğer ki altta 2 sıfır varsa 1 ile başlayan yani 100'e bölüyorsan virgülü 2 basamak kaydıracaksın. Bakın virgülün şurada 2 basamak kaydırsam hop hop 1 2. Virgül nereye geldi? En başa geldi. Bir de en başa 0 ekliyorum. 0,28'miş arkadaşlar. Devam ediyorum hızlıca. Evet, işler biraz daha karıştı. Bakalım. Şimdi şuradan başlayalım. 80'in %30'u. Şimdi ben %30'u hiç göstermedim. Ama ben şunu biliyorum. 30 ne demek arkadaşlar? 3 kere 10 değil mi? Yani 3 tane %10 %30 yapmaz mı? Çok güzel. Ama ben %10 hesaplamayı biliyorum. %10 nasıl buluyorduk %10'u? %10 arkadaşlar 10'da 1'i demekti. 80'in 10'da 1'i yani 80'in 10'a bölümüydü. 80'i 10'a bölersen 8. Çok güzel. 3 tane %10. 3 kere 8. Nasıl kaç buldum? 24 mü buldum? Geldim buraya. 80'in %60'ı. Bakın ben %60'ı yine göstermedim. Ama ben yine isterseniz aynı mantıkla %10 üzerinden bunu bulabilirim. %10 tane 6 tane %10 değil mi %60? 6 kere %10 %60 yapar. Peki %10'u kaçtı? Bakın şuradan bulduk zaten aynı sayı. Fark eden bir şey yok. Bakın burada bulmuştuk. 8'miş. Çok güzel. O zaman 80'in %60'ı 6 kere 8'den 48 olarak buldum.
80'in %90'ı. Bakın bunu farklı bir yöntemle bulacağım. Şu şekilde bulacağım. %90 ne demek? %100'den %10 çıkarmak demek değil mi? %100'den %10 çıkarırsam %90 kalmaz mı? Peki ben %100'ünü biliyorum. %100'ü neydi? O sayının kendisiydi, yani 80. %10'u ne? %10 arkadaşlar. %10. %10'da bakın şurada bulmuştuk. 8'di. 80'den 8 çıkarırsam evet. 80'in %90'ı 72'ymiş arkadaşlar. Geçtim hızlı bir şekilde 80'in %3'ü. Hocam %3'ü nasıl yapacağız? %3'ü de bakın şöyle yapacağız. Ben %3'ü biliyorum ki %3 %1'in 3 katı. Hah, güzel. %1 nasıl buluyorduk? %1 zaten adı üstünde 100'e bölerek buluyorduk. Ben 80'i 100'e bölüyorum. 80'i 100'e bölersen sıfırlar gitti. 8 bölü 10. İstersen bunu 3 ile çarp. Sonra virgüle çevir. O şekilde yapsan da olur. İsterseniz o şekilde yapalım. 8 bölü 10'u 3 ile çarpıyorum. Bunun altına bir gizli bir yazıyorduk, hatırlayalım. Altına bir gizli bir yazarsam 8 kere 3 24 bölü 10. Payda da 10 100 bin olursa ne yapıyorduk? Virgülle ayırıyorduk. 24'ü ben nasıl ayıracağım? Şu aradan bakın bir virgül ayıracağım. Niye? Bir tane sıfırım var. Bir tane sıfırım olduğu için bir virgül ayırıyorum. Şu sondaydı. Bir virgül kaydırdım. 2,4'müş arkadaşlar. 80'in %3'ü 2,4. Geldim %5'e. Evet, %5'i çok farklı türlerde yapabilirsin. İstersen %1'ini bul, 5'e çarp ama ben daha değişik bir yöntem deneyeceğim. Şöyle yapmayı düşünüyorum. %5 aslında %10'un, 10'un yarısı 5 değil mi? %10'un yarısını bulursam, %10'unu bulup yarısını da bulursam %5'ini bulmuş olacağım. Çok güzel. Bakın %10'u ben şurada hesaplamıştım. %10'u kaçtı? 8'di. Ben bunun yarısını bulursam %5'ini bulurum. Yani %10'u 8 ise %5'i %10'un yarısıdır. 4'müş arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde bulduk. Geçtim hemen diğer örneğime. Evet, işler biraz daha karıştı. Sayımız 35. 35'in %30'unu nasıl bulacağız? Evet, %30 yine aynı mantık. Nasıl yapmıştık daha yeni hatırlayalım. 3 tane %10 demiştim. 35'in nasıl ben %10'unu nasıl bulacağım da %30'unu bulacağım bakalım. 35'in %10'u. %10 ne demekti arkadaşlar? %10 10'da 1'ydi. Yani 10'a bölmek demekti. 35 bölü 10 mudur %10'u? Ben bunu bir de 3 bölü 1 ile mi çarpacakmışım? Çarpıyorum arkadaşlar. 3 kere 35. İsteyenler kafasına çarpabilir. 3 kere 30 90. 3 kere 5 de 15. 90 artı 15 105 yapıyor. 105 bölü 1 kere 10 10. 105 bölü 10 ne yapacağım? Virgülüm burada. Bir basamak kaydırıyorum. Niye? Bir tane sıfırım var.
10,5'miş. Güzel, devam ediyorum. 35'in %60'ı. Aynı mantık. 6 tane %10'du değil mi? %60. 6 tane %10, 6 kere 10 60 yapıyor. Peki 35'in %60'ını ben nasıl bulacağım? %10'u bakın bulmuştuk. %10 neydi? Şuradan bulmuştuk. 35 bölü 10'du. 35 bölü 10. Ben bunu sadeleştirmedim. Niye? Alttaki 10 benim her zaman işimi görür. Alttaki 10 benim için çok büyük kolaylık. Niye? Birazdan ben onu virgüle çevireceğim. Çarpıyorum 6 bölü altına bir gizli 1 yazıp yani şununla 6 bölü 1 çarpı 35 bölü 10. Evet, 6 çarpı 35 bölü 10 olacak. 6 ile 35'in çarpımı acaba kaç? 6 tane 35. 35 çarpı 6 diyorum. 35 ile 6'yı çarparsam 6 kere 5 30, elde var 3. 3 elde, 6 kere 3 18, 3 de elde vardı arkadaşlar 21. 210 yapıyormuş. 210 bölü 10 diyorum. Aa, çok güzel, sıfırlarım gitti. Ne kaldı? 21 bölü 1'den 21 kaldı arkadaşlar. 35'in %60'ı 21'miş. Peki 35'in %90'ı, bakın daha yeni yapmıştık, aynı mantıkla yapalım. %100'ünden ben %10'unu çıkarayım. Evet, %100'ü 35 tamamı. 35'ten neyi çıkaracağım? 35 bölü 10'u çıkaracağım. Nereden geldi hocam 35 bölü 10? %10'unu kaç bulmuştum bakın burada? 35 bölü 10 bulmuştum. Şu benim %10'um değil miydi? Bu benim %10'umdu. Evet, 35'ten peki bunu nasıl çıkaracağım? Payda eşitle istersen ya da kısa yoldan şöyle çarp hop hop yap ama neyse payda eşitleyelim biz buradan. Payda eşitleyeceğim arkadaşlar. Şuraya daha geniş yazayım. 35 bölü 1 eksi 35 bölü 10. 10 ile genişletiyorum. 10 ile genişletirsem ne olur? 310 çarpı 35 350 bölü 10 eksi 35 bölü 10. Çıkarıyorum payları birbirinden. 350'den 35 çıkarırsan 315 bölü 10 yapıyor. Peki 315 bölü 10 nasıl yazacağım bunu? Şöyle yazacağım arkadaşlar. Virgüllü. Bakın altta 10 olduğu için benim için kolaylık demiştim. Virgüllü normalde buradaydı. Bir basamak kaydırıyorsun. 31,5 diyorsun. Geldim %3'e. 35'in %3'ü. Aynı mantıkla yapacağım. Nasıl yapacağım? Şu şekilde arkadaşlar. %1 nedir? %1 ben bulmam lazım. Niye? Çünkü ben biliyorum ki %1'in 3 katı %3 yapar. Peki 35'in %1'ini bulmadık. 35'in %1'ini nasıl bulacağız? 35'in %1'ini. %1 ne demekti? Adı üstünde 100'e bölerek ben %1'ini hesaplayabiliyordum. 35'i ben 100'e bölersem bakın bu benim neyim? %1'im. Bir de ben bunu 3 ile çarpıyormuşum. Altına bir gizli bir yaz. Çok güzel. Çarp bunları. 3 kere 35. Şurada daha yeni çarpmıştık sanki. 10, 105 yapıyormuş arkadaşlar. 105. Ya da kafandan çarpabilirsin ya da normal yan yana yazıp çarpabilirsin.
1 kere 100 100. 105 bölü 100 nedir arkadaşlar bu? Bakın virgülden sonra 2 sıfır olduğu için benim virgülüm buradaydı. 2 basamak atlayıp virgülü şuraya atacağım. Yani 1,05'miş. Hemen karşısına da yazalım şuraya 1,05. Peki son olarak ne kaldı? %5. Bunu da ben %1'in 5 katı olarak yapacağım. İstersen %10'unu bul, yarısını bul ama sanki böyle daha kolay olacak gibime geldi. %1'ini ben zaten biliyorum. %1'i bakın şurada bulmuştuk. 35 bölü 100'dü. Bakın şu benim altında yazıyor. %1'imdi. %1'i 35 bölü 100'dü. Ben bunu bir de 5 bölü 1 ile çarpıyorum. Altına gizli 1 yazdım. 5 kere 35. 5 kere 30 150 arkadaşlar. 150 5 kere 5 de 25. 150 25 eklersem 175 bölü 100. 100 nereden geldi? 1 kere 100 100. 175 bölü 100 nedir arkadaşlar? Virgülden sonra 2 basamağım var. Çok güzel. Virgülüm şuradaydı. 1, 2 basamak kaydırdım. Şu araya koydum. Yani 1,75. 1 tam %75'miş arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.